Abimin de sesi kötüydü. Haklı. İnsan nasıl kabullenir ki böyle bir şeyi?
Bak kızım, ben 30 yıllık görev hayatımda neler gördüm biliyor musun? İnsanlara şaşırmamayı öğrendim. İnsanların bu hayatta sıkışıp böyle zavallı, zavallı mahluklar olduğunu öğrendim. Plağı değiştirelim.
Geçmiş olsun.
Size de.
Oğlum, selam versene mahallemizin esnafına. Hı. Hoş geldin de kıza. İlyas'ın dükkanını kiraladı kıza.
Biz işteyken siz bayağı eğleniyorsunuz ha?
Ne sandın?
Sen olmayınca ben çok iyi oluyorum.
Allah bozmasın baba.
Oğlum hoş geldin de kıza ya. Allah Allah, aynı dayısı ya. Hödük müsün nesin ya?
Hayırlı olsun, sevindim.
Çok hızlı oldu. Hala inanamıyorum. Ne dersiniz? Yarın boyaya başlayabilir miyiz?
Köy yeri burası, her şey hallolur. Yarın git Nalburali'ye istediğin rengi seç. Akşama usta gelir halleder.
Süper. Siz beni nüfusunuza mı alsanız acaba? Hı?
O da olacak inşallah. O da olacak. <clears throat> Hadi hadi soğutma ye şunu. <clears throat> İyi misin sen?
Ben aslında dükkanın çatı katında kalabilirim.
Olur mu öyle şey ya? İş aynı, ev aynı. Ha ev dedim de. Bizim öğretmenin tayini çıkmış. O gidene kadar bekleriz. Ondan sonra orayı sana tutarız.
Orası büyük baba.
Hoppala, Allah Allah ya, Allah Allah ya. Kız hayatı boyunca tek başına mı yaşayacak? Oradan daha iyi yer bulamayız. Ne güzel bir yer işte. Git yarın bak oraya.
Baba bir baksın kız, belki sevmeyecek buraları.
Yok ya, ben anladım. Bu zaten en başından beri beni mahallede istemiyor. Evden de kovmuştu.
Hangi evde?
Yok bir şey baba.
Öyle utanırsın işte. Yanık evden.
Sen oraya baktın mı?
Ben bir ellerimi yıkayayım.
Bu kovdu işte sonra beni evden.
Abin sizden tedirgin olmayasınız diye saklamıştır.
Neyi?
Bak kızım, bizim burada çok canımız yandı. Barca'nın rahmetli eşini burada kaybettik.
Ne?
Ben bilmiyordum, yoksa o kadar üstüne gitmezdim. Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Bana tatlı lazım Mehmet, tatlı.
Ya abi ya.
Yer misin?
Yok.
Ne oldu?
Hiç öyle dükkan neler yapabiliriz diye konuşuyorduk.
Al bakayım bir çatal, kafan çalışsın o zaman. Yer misin?
Biz yaşlandık artık. Bize fazla geliyor.
Sen eski kurt. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.